Gold Para nokta com'un değerli izleyicileri, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni hafta oldukça hareketli. Ee, dışarıda ve içerideki gelişmeler açısından, e, özellikle içeride bugün e, veyahut bu hafta e, Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in e, ayın otuz birinde yapacağı e, telekonferansta Türkiye'nin kredi notu artırılabilir beklentisi devam ediyor. Her ne kadar kredi notu değiştirmeyeceğiz ifadesi kullanılmış olsa bile böyle beklenti piyasalarda var ve bu nedenle de bu piyasalarda da satın almaya devam ediyor. Ee, diğer taraftan Amerika'dan bugün önemli açıklamalar gelecek. Ee, özellikle Amerika'dan açıklanacak e, bazı ekonomik veriler ki bunlardan birisi de dayanıklı tüketim malları siparişleri verisi ve hafta sonunda e, özellikle Cuma günü yapılacak, e, açıklanacak tarım dışı istihdam, istihdam ve işsizlik verileri piyasanın yönü üzerinde etkili olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu haftayı bu verilerle birlikte ve gelişmelerle birlikte hareketli başlıyoruz. Ee, Dış piyasalarda özellikle Asya Pasifik dışındaki borsalarda bir miktar toparlanma var. Avrupa'da da özellikle temkinli bir yükselişin söz konusu olabileceği söyleniyor. Amerika piyasalarında bilanço beklentileriyle beraber ve açıklanacak bu ekonomik veriyle beraber bir miktar yukarı yönlü seyirler görülebilir borsalarında. Diğer taraftan pariteye baktığımızda dolar e, e, zayıf seyrini sürdürüyor dış piyasalarda. İyimserliklerin arttığı dönemde dolardan yerel para birimlerine geçiş devam ediyor. Bugün itibariyle yine euro dolar paritesi bir otuz dört yetmiş seviyelerine kadar yükseldi ki bir otuz dört seksende bir direnci var. Bu seviyenin aşılması halinde bir otuz beş ve bir otuz beş otuz seviyeleri görülebilir gibi görünüyor ama şu anda e, öğle saatlerine doğru e, euro dolar paritesinin bir otuz dört kırklar seviyesine doğru hafif bir geri çekilme içinde olduğunu gözledik. Bu da e, özellikle öğleden sonra açıklanacak e, Amerika'daki veriler öncesinde bir miktar temkinli seyir olduğunu ifade ediyor. Diğer taraftan e, İ M K B'de borsaya baktığımız zaman e, geçen haftaki o sert düşüşün bugün de bir miktar daha devam ettiğini görüyoruz. E, ancak tabii bunda ay sonu pozisyon e, ve kredilerin satışları da önceden e, bir davranışla satışa yönelmiş olabilir. E, yine hisse bazlı işlemler daha ziyade etkili. Bankacılık hisselerinde bir miktar satışlar geliyor. Bu da endeksin yönü üzerinde etkili oluyor ama gün ikinci yarısında bu gerilemenin tepki alımları gelebilir. Cuma'ya göre yaklaşık altı yüz elli puanlık bir gerileme olduğunu görüyoruz şu anda endeks itibariyle ki Cuma günü kapanışında da bin altı yüz seksen iki dolarla seksen iki puanlık bir gerilemeyle seksen dört bin yedi yüz elli beş puandan kapanmıştı İ M K B yüz endeksi ve bugün de işte bu seviyeden altı yüz elli puan daha gerile, geride seyrediyor. Dolayısıyla seksen dört bin veya seksen üç bin seviyeleri görülmediği sürece bu geri çekilmeler yeni bir yükselişin de habercisi olabilir. Örneğin ilk etapta kredi notu artırıldığında bir tepki gelebilir ama bu beklenti satın alındığından orada da bir miktar satışlar olabilir. Dolayısıyla bu hafta içindeki beklentiler özellikle Borsa cephesinde böyle. Tahvil bonoya baktığımızda orada da yüzde beş nokta seksen beşlik bir seyir söz konusu ki yüzde beş nokta seksen sekizden kapanmıştı Cuma günü ve dolayısıyla orada da bu seyir devam ediyor. Bu arada Merkez Bankası'nın özellikle son dönemde Türk lirasının değerlenmesine ilişkin yeni adımlar atabileceği beklentisi de var ama ay sonu bankaların açık pozisyon kapatma işlemleriyle bu miktar zaman zaman kurumsal alımların da etkisiyle zaman zaman yerini bir miktar değerlenme, gerilemeye bırakabilir Türk lirası açısından ve dolar da bu noktada bir nokta yetmiş altı elli T L seviyelerinden haftayı tamamlamıştı. Bugün bir yetmiş yedi T L seviyelerine kadar yükseldi. Şu anda da bu seviyelere yakın seyrediyor. Ee, diğer taraftan Euro'ya baktığımızda o da iki nokta otuz yedi yetmiş seviyelerine kadar, hatta sabah saatlerinde iki otuz yedi yetmiş dokuz T L seviyelerine kadar yükselmişti. Şimdi bir miktar pariteden dolayı hafif bir geri çekilme söz konusu. Dolayısıyla e, döviz e, özellikle doların e, Türk lirası karşısındaki zayıf seyrine karşı Merkez Bankası'ndan her an bir yeni enstrüman veya yeni bir açıklama, sözlü müdahale gelebilir. Burada dikkat etmek gerekir. E, olası yükselişlerde nihai bir nokta seksen T L'ye kadar yükselmesi söz konusu olabilir. Bu seviyelerden bir miktarda satışta gelebilir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz altınla ilgili yorumlarımı daha önce de belirttiğim gibi Anadolu Ajansı'nın e, a a nokta com nokta t r e, e, internet adresinden e, ta- takip edebilirsiniz. Burada e, sayfanın, ana sayfanın üst tarafında e, finans haberleri terminaline tıkladığınızda e, benim yorumumu bulabilirsiniz. Sabah e, bir yorum yapıyorum, bir de akşam yorum yapıyorum. Sabah yorumu e, gün içindeki beklentilere yönelik, akşam yorumu da gelişmelere ve bir sonraki güne yönelik e, yorumlar oluyor. E, çok cüzi bir e, abonelik üyesi var. Aylık yüz lira e, kadar. Böyle bir abonelik olduğunuz zaman her gün beni mesai günlerinde e, oradaki altın yorumlarını izleyebilirsiniz. Bunun dışındaki parite ile ilgili yorumları zaten size buradan da veriyorum. Ee, diğer taraftan hafta sonlarında e, cumartesi günleri de yine altınla ilgili yorumlarımı da orada bulabilirsiniz. E, bunun dışında e, özellikle televizyonlarda yaptığım yorumları da yine bizim goldpara nokta com internet sitemizin e, video bölümünde bundan böyle de bulacaksınız. E, dolayısıyla e, böyle bir değişiklik için siz, sizlerden özür diliyorum. E, ve bundan böyle Anadolu Ajansı'nın sitesinde benim yorumlarımı her an görebilirsiniz. Orada ayrıca gümüş, platin, paladyum, bakır ve e, petrol fiyatları ile ilgili yorumlarım da var. Bunlara ilgilenenler de oradan öğrenebilirler. Emtia yorumları şeklinde geçiyor. Buradan da bunları izleyebilirsiniz. Dolayısıyla yeni bir haftaya başladık. Hafta hareketli geçecek diye bekliyoruz. Yeni haftada hepinize bol kazançlı, sağlıklı ve mutlu bir hafta, mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Yarın tekrar görüşmek üzere.